Merhaba arkadaşlar. Aslan Burcu Şubat ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Evet, fincan yapışmıştı arkadaşlar. İnşallah her ne dileğiniz varsa gerçekleşir. Şöyle bir bakalım. Hemen buradan başlayalım arkadaşlar. Bu ay durum biraz karışık görünüyor. Ayrılık çıkmış falınızda arkadaşlar. Birlikte olduğunuz kişiyle birbirinize arkanızı dönmüşsünüz. Bu kişiden ayrılmayı düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten artık yapamadığınızı düşünüyorsanız tabii en uygunu ayrılmak olacaktır sizin için. Ve en hayırlısı bu olur. Ama kararsızsanız, duygularınızdan emin değilseniz, gelgitler yaşıyorsanız hemen karar vermemeye çalışın. Gereksiz risklere girmeyin. Bir adım atmadan önce iyice düşünün lütfen. Emin olmadan adım atmamaya çalışın. Çünkü bu yolun geri dönüşü yok. Ve özellikle aranıza birilerini sokmuşsanız ilişkinize başkalarını karıştırmamaya çalışın arkadaşlar. Bu olayda üçüncü bir kişinin yeri olmamalı. Özellikle sevgi konularında arkadaşlar üçüncü bir kişiyi karıştırdığınızda olaylar maalesef ki allak bullak oluyor ve daha da karışmasına sebep oluyorlar. En doğru kararı siz vereceksiniz ve inşallah hayırlı bir karar olacaktır. Arkadaşlar kafanızda şu an kötü düşünceler görünüyor. Yani bu kötü düşüncelerden kurtulmak, ruhunuzu temizlemek sizin için daha iyi olacaktır. Herkes hata yapabilir. Ama bazen affetmek gerekebiliyor. Böylece hem mantıklı karar vermiş olacaksınız hem de gereksiz çatışmalardan uzaklaşırsınız. Yani kararınız her ne olursa olsun inşallah en hayırlısı olacaktır.
Eğer tavsiye isterseniz arkadaşlar bir süre daha devam edin diyeceğim. Belki de her şey düzelip yoluna girecek. Zaman ne getirecek bilemeyiz ama belki de bu sıkıntının sonu daha hayırlı olacaktır. O yüzden biraz daha beklemek daha uygun olur diye düşünüyorum. Biraz kafamızı dinleyelim arkadaşlar. Daha mantıklı karar vereceksiniz inşallah. Karşınızdaki kişinin de gözü kulağı sizde, vereceğiniz kararı bekliyor endişeli bir şekilde. Belki biraz yalnız kalarak arkadaşlar düşünerek daha mantıklı bir karar vereceksiniz. Dediğim gibi üçüncü kişileri kesinlikle ilişkinize sokmamaya çalışın. Hatta aranızı yapsınlar diye de yardımda bulunmamaya çalışın. Konuyu kendi aranızda halledin. Evet. Yalnız olan arkadaşlar bir aşk üçgeninde görünüyorsunuz. Şu an için her şey normal görünüyor. Ama bu böyle devam etmeyecek maalesef. Çünkü gözü yaşlı görünüyorsunuz. Size yanlış gelen kişiyi hayatınızdan çıkarmanız gerekebilir. Şimdiden o yanlış olan kişi ya da yanlış olan duygudan kurtulmazsanız önünüzde zor günler görünüyor maalesef. Ve bol miktarda gözyaşı çıkmış maalesef. Bazen ilişkiler karışabilir arkadaşlar. Kalbimiz bize oyunlar oynayabilir. Bazen iyi niyetlerimizden faydalananlar olabilir. Hayat bazen öyledir. Ama yanlış duygular, yanlış düşünceler hissettiğiniz an ileride daha da zor durumlarda kalmamak için, üzülmemek için en başından tedbir almak daha hayırlı olacaktır. Bütün aslan burçları arkadaşlar bu ay biraz stresli geçecek. Bu ay mümkün olduğunca stresten uzak durmaya çalışalım. Bu stres hiç tahmin etmediğiniz kadar büyüyebilir. O yüzden kendimizi fazla kaptırmamaya çalışalım. Çünkü stresten dolayı hastalıklar oluşabilir maalesef.
Ve hiç tahmin etmediğimiz aniden oluşan rahatsızlıklar olabilir. O yüzden lütfen mümkün olduğunca stresten uzak olalım. Sakin olmaya çalışalım. Bütün sorunlarımızı sakin kafayla çözmeye çalışın lütfen. Bu durum hayatınızın her alanında sizi yıpratabilir ve insanların gözünde değer kaybedebilirsiniz. Arkadaşlar, özellikle de özel hayatınızla ilgili hiçbir konuda hiçbir şeyi kimseye anlatmamaya çalışalım. Kimseyle dertleşmeyin. Çünkü hiç kimse dostunuz değil. Söyleyeceğiniz şeyleri ileride size karşı kullanabilirler. Özel durumunuz sadece sizde kalsın. Ve özellikle arkadaşlar ayın 17'si ile 19'u arasında mümkün olduğunca sakin olmaya çalışalım. Şubat ayı biraz stresli görünüyor arkadaşlar. İnşallah sonraki aylarda daha olumlu şeyler görürüz. Dediğim gibi bu ay biraz daha sakin kalmaya çalışalım. Mantıklı düşünmeye çalışalım. Evet, tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada dikkat ederseniz karşılıklı iki kişi bir tartışmanın içinde görünüyor. Ama olay ne kadar büyük olursa olsun arkadaşlar el ele görünüyorsunuz. Yani birbirinizden hemen öyle kolay kolay kopamıyorsunuz. Sizi birbirinize bağlayan konular var. Aranızdaki bağ kopmuş olabilir şu an için arkadaşlar ama tamamen koparıp atmamışsınız. Hala birbirinize bağlanma durumu görünüyor. Aranızdaki problem her ne olursa olsun arkadaşlar, bu konuda mantıklı düşünüp mantıklı karar verelim. Dediğim gibi ne kadar birbirinize sinirlenmiş olursanız olun hala el ele görünüyorsunuz ve hala aranızda bir bağ var ve o da kolay kolay kopacak gibi görünmüyor. Evet arkadaşlar, Şubat ayı Aslan Burcu falımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar gönderiyorum hepinize. Ve lütfen bu ay stresten uzak durmaya çalışalım. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum.